İnsanlar böyle yapa yapa <laughs> şarkı yapıyorlar, biliyorsunuz değil mi? Hani kolaysa şarkıyı otur sen yap diyeceksiniz. Hiçbir şey de bilmeme gerek yok. Ne müzik bilmeme gerek var, ne nota bilmeme gerek var, hiçbir şey bilmeme gerek yok. Şimdi size öyle bir internet sitesi söyleyeceğim ki kendi kendinize günde dört tane şarkı üretebileceksiniz. Hatta bu ürettiğiniz dört tane şarkıyı bir YouTube hesabı açıp YouTube'a yükleyip para bile kazanabileceksiniz. Şirketlere özel şarkı yapılır. beş yüz liraya şirketlere özel şarkı yapıyorlar. Oraya hangi tarzda olacağını ne bileyim yazıyorsun oraya işte. Tabii ufacık bir İngilizce bilgin olacak. İngilizcesini yazacaksın. Hadi gelin bakalım nasıl yapıyoruz bunu. Öncelikle sevgili dostlar, şurada Suno var. Suno nokta com'a giriyoruz. Buradan kendi mailinizle oturumunuzu açıyorsunuz. Buraya geldiniz. Şuradan Create'e tıklıyorsunuz. Daha önce ben burada şarkılar yapmıştım. Daha önce sizlere bunların da videosunu yüklemiştik. Şimdi şuraya geliyorum ve buraya diyorum ki ne yazacağım mesela? Aşkım, canım, seni çok seviyorum. Sensiz olamam. Sensiz ben yapamam dedim mesela. Kendi çalışma alanımız. Fikirlere mi ihtiyacınız var diyor. Fikre ihtiyacım yok. Buraya geldim. Buradan custom'ı seçmiyorum. Buradan modelini seçebiliyorsunuz. En yeni modeli V dört. Dilerseniz şurada Upload Audio diye bir seçeneğimiz var. Buradan kendi sesinizi daha önceden kaydediyorsunuz. Sonrasında buradan Create diyoruz ve şarkımız şu an yaratılıyor sevgili dostlar. Kendi resmini bile yaptı sevgili dostlar. Aşkım canım koydu şarkının adını. Mod yazmadım. Direkt modsuz kendisi yapsın istedim. Bu da bugün sizler için vermiş olduğumuz bir bilgiydi. Kendinize çok çok iyi bakın. Bizi buraya kadar izlediyseniz takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.